Merhabalar, merhabalar. Yine bir ürün değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Bu sefer hangi ürün değerlendireceğiz? Lola için aldığım kamerayı. Şimdi hemen içindekileri çıkarıyorum. Bir kablo, nasıl kuracağımızla ilgili bir kitapçık ve kablonun elektrik prizi de var. Evet, neden bu kamerayı aldım? Şimdi bunu merak ediyor olabilirsiniz. Öncelikli olarak ben evde yokken Lola ne yapıyor çok merak ediyorum. Bir onu görmek istiyorum. İkincisi geceleri. Gece görüşü de var bu kameranın. Ben uyurken Lola ne yapıyor? Gece nerelerde dolaşıyor? Çok merak ediyorum. O yüzden özellikle aldım. Bakalım memnun kalacak mıyım? Bakalım neler yapıyormuş bizim kız yalnızken. Ben devamlı uyuduğunu düşünüyorum ama hiç belli olmaz. Bu kedilerin sağı solu hiç belli olmaz. Bu arada Lola aşağıda. Şu kutuları buraya koyarsam muhtemelen gelir. Kutu, kutu aşkıyla gelir buraya diye düşünüyorum. Çünkü bakıyor. Oradan meraklı meraklı bakıyor. Şimdi öncelikle açacağım. Neye benzediğini göreceğim. Geliyor, söyledim. <laughs> Poşet sesi duydu, geliyor. Aa. Teğet geçti. Ama ümitliyim, gelir o. Lola gel. Gel. Evet, şimdi bu bizim kameramız. Anladığım kadarıyla bir de hareketli. Hemen kitapçığına bakıyorum. Nasıl kuracağız? Şimdi bir tane uygulaması var. Onu cep telefonuna indirmemiz gerekiyor. Hemen onu cep telefonuma indireceğim. Daha sonra anladığım kadarıyla kamerayla cep telefonumuzu birbirine tanıtacağız. Kamerayı olması gereken yere koyacağız ve ta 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 tam her şey hazır. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Ben bunların hepsini kuruyorum. Sonra gece gündüz durmadan <laughs> ajan gibi Lola'yı takip ediyorum. Cep telefonundan da galiba takip ediliyor ve bunları kaydediyorum. Arada da sizle paylaşacağım. Videonun sonunda da kimi kayıtları paylaşıyor olacağım sizinle. Hadi bakalım kurulumu yapıyoruz. Evet, app'teki adımları birer birer uyguluyorum. Şimdi de cihazı resetlememiz gerekiyor. Bakalım resetlemek için sokuyorum şuraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Işık yanıp sönmeye başladı. Şimdi demek ki bu yanıp sönenin kırmızı değil yeşil olması lazım. Onu bekleyeceğiz herhalde. Anladığım o. Hadi bakalım. Bir şifre istiyorlar benden.
Ne şifre uydursam acaba? En zorlandığım şey de şifre çünkü hep unutuyorum. Hadi bakalım, onu da koydum. Şimdi de Q R kodu buraya okutmam lazım. Ama bing bing sesini de duyduk. Hadi bakalım. Mavi bir ışık oldu. Hala yeşil yok. <laughs> Olsun, bir şekilde ilerliyoruz. Şu anda cihazı arıyor. Bu arada Wi-Fi'nin kuvvetli olması gerekiyormuş evde. İnşallah Wi-Fi hızım yeterli olacaktır. O yeterli değilse çünkü çalışmayacakmış kamera. Göreceğiz. Çok heyecanlıyım, çok ümitliyim, bu kameranın çalışması lazım. Çünkü daha önce bir tane kamera almıştım. Onu asla kuramadım. Sonunda çöp oldu. Artık lütfen bu çalışsın. Neden çöp oldu? Bu arada kurmaya çalışırken üzerine bastım. <laughs> Yanlışlıkla üzerine bastım, antenleri kırıldı. O yüzden bu antensiz versiyonu. Geri sayım var bu arada. Son bir dakikanın içerisindeyiz. Eğer olmazsa olmadı diyecek diye korkuyorum. Demesin. Lütfen oldu desin. Lola'yı nasıl gözleyeceğiz yoksa? Neler yapıyor? Ben yokken neyin peşinde? Gece ben uyurken ne yapıyor? Duyuyorum pıtı pıtı dolaşıyor bütün gece. Ne işler çeviriyor? Son otuz saniyedeyiz. Heyecan diz boyu. Bakalım ne olacak? Sanki olmuyor gibi ya. yirmi saniye. Böyle sayınca da zaman geçmiyor. Hani acelen olur, zaman hızlı geçer. Böyle beklediğinde de asla geçmez. Son on saniye. Geri sayım devam. beş, dört, üç, iki, bir. Olmadı. Tekrar dene diyorum. Tekrar dene diyorum. Tekrar dene diyorum. Ve ta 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 tam kamerayı kurdum. Şu anda deneme yapıyorum. <laughs> Elimde telefon ne kaydediyor diye seyrederek. Bir yandan Lola'yı oynatıyorum, bir yandan kaydediyorum. Şimdi asıl geldik önemli kısma. Bu akşam Lola yalnız kalacak ve onu kaydedeceğim. Bakalım gece görüşü nasıl? <laughs> Şöyle oldu. İlk başta açıyorum kamerayı, Lola'yı görmüyorum. Açıyorum kamerayı, Lola'yı görmüyorum. Böyle bir moralim bozuldu. Nerede bu kedi falan dedim. Sonra kameranın bir özelliğini keşfettim. Evde hareket olduğu zaman bana telefonda bildirim yolluyor. Hemen onu açtım ve Lola ortaya çıktığı gibi kaydede bastım.
Lola'nın görüntülerini kaydetmeye başladım. Şimdi çok enteresan bir şey yapmıyor bizim Lola, biliyorsunuz. Yalanıyor. Bu arada kameranın başı da üç yüz altmış derece dönüyor. Yani yukarı aşağı sağa sola hareket ediyor. Önce zaten hareket uyarısı geldiğinde baktım ortada gözükmüyor. Sonra kamerayı sola çevirdim. Bir baktım bizimki orada. Kamera hareket ettikçe de kameranın sesini duyup ona dönüp bakıyor. Şimdi birazcık hareketlerini göstereceğim kameranın nasıl hareket ediyor diye. Lola biraz yalansın, onu seyredelim. Sonra da hareketleri nasıl oluyormuş kameranın onu paylaşıyor olacağım sizle. Bir de kameranın bir özelliği daha var. Evdeki sesleri de duyabiliyorum. Ben eve seslenebiliyorum da. Yani Lola'ya seslenebiliyorum. Şimdi önce korkmasın diye ilk başta seslenmedim. Ama birazdan denedim. Lola'nın tepkilerini göreceğiz <laughs> beraber. Evet, şimdi Lola biraz hareketlendi gibi gözüküyor. Ben de hemen kamerayı bu arada cep telefonuyla kontrol ediyorum. Cep telefonundan seyrediyorum. Hemen böyle okla sağa kaydırdım daha net göreyim diye. Lola'mızı tam göreyim diye. Ve kamera hareket ettiği anda onun sesini duyup kameraya bakmaya başlıyor Lola da ne oluyor diye. Bu arada gece görüşünde olduğumuz için Lola'nın gözler canavar gibi gözüküyor. Uzaylı gözleriyle bize parlak parlak bakıyor. Bak aşağı indirdim, bak hareket ettiriyorum. Lola yine dönüp bakıyor ne oluyor burada diye. Bu neyin sesi diye dönüp bakıyor. Kameranın hareketi de bu şekilde. Ben memnun kaldım kameranın hareketinden de. Bana bildirim yolluyor olmasından da hoşlandım. Çünkü öbür türlü bakıyorum evde hiç hareket yok, sıfır hareket. Üzülüyorum bu kedi nerede diye. Evde hareket olduğu an bana bildirim yolluyor. Hemen açıp seyredebiliyorum Lola ne yapıyor diye. Gördüğünüz gibi sadece de yalanıyor. Bir muzurluk bekliyorum ama çok bir muzurluk yapmadı henüz. Sadece yalanma faslındayız. Evet. Şimdi Lola biraz daha hareketlenecek gibi gözüküyor. O hareketlendikçe ben de kamerayla onu takip ettim. Kamera hareket ettikçe Lola döndü baktı ne oluyor diye. Ama yine bir muzurluk yaptı. Yok, görüldüğü üzere sakin sakin yürüyor bizim tatlı kızımız. Ve kameranın sesine korkup dönüp dönüp ona bakıyor. Evet. Birazdan denememi yapacağım. Bakalım ben Lola'ya seslendiğimde Lola ne yapıyor olacak? Şu anda çok da bir şey yapmıyor. Çamaşır asılı odaya mı gitsem yoksa koltuğun üzerine mi çıksam <laughs> diye dolaşıyor. Ama önceden bilgi vereyim. Lola'nın tercihi koltuğun üzerine çıkmak yönünde olacak. Onu hop koltuğun üzerinde görebiliriz.
Şimdi o koltukta ilerledikçe ben de kamerayı çevirip onu takip ediyorum ki bu arada kamerayı yere koydum. Yukarı koyup aşağı indirmekse direkt yerden çekeyim dedim. O yüzden de Lola yukarı çıktığı zaman kamerayı yukarı doğru yönlendiriyorum ki yukarıdan Lola'yı görebilelim. Onun uzaylı gözlerini, <laughs> uzaylı uzaylı bakışını rahat rahat görebilelim diye. O da bu ses neyin sesi? Bu arada şunu da belirteyim. Lola içeride uyurken, ortalıkta yokken ben kamerayı çalıştırıp sağa sola hareket ettirdiğimde onun sesi merak edip gelmiyor. Ya uykudan uyanmadığı için, duymadığı için gelmiyor veya çok önemsemiyor. Ama uyanık ortada dolaşırken ben kamerayı hareket ettirdiğimde o kameranın sesine ilgi duyup bu neyin sesi, ne oluyor burada diyor. Şimdi evet, kamera görüntüsünden çıktım ve hoparlörü açtım. Lola'ya sesleniyorum. Ama farkındaysanız Lola'nın hiçbir şekilde umurunda değil. Ona seslenmiş olmam hiçbir şey ifade etmedi. O yüzden görüntünün o kısmını kısa kestim. Ve kapanışı yine Lola ile yapıyorum. Hepinize çok güzel bir gün dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.